Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün anlamını biliyor musunuz dizimizin 9. bölümüyle karşınızdayız. Yine kelimelerin Türkçesi ve anlamlarına sırasıyla bakacağız. Buyurun hocam.
Levha anlamı tanıtaç.
Evet, dükkanın tanıtacı kirlenmiş.
Dükkanın levhası kirlenmiş.
Evet hocam.
Link anlamı bağlantı, ilişim.
Evet, link veriyorum diyor. Bağlantı veriyorum diyor. Yani bilgisayar ortamında çok oluyor. Yapıştırıyor adresi oraya. Siz de o yapıştırdığı şeyin üstüne tıklayan o bağlantıyla ilgili yere bağlanıyorsunuz. Lirizm, içsellik, yani duygusallık. Lirizm, lirik bir eser, duygusal bir eser oluyor. Lirik olunca demek ki. Evet hocam.
Lisans anlamı yetki belgesi.
Evet, lisanslı satıcı deyince bu şeyi malı satmaya yetki verilmiş belgesi. Buradan demek ki orijinal malı satıyor anlamı da var. Evet, yetki belgesi diyebiliriz. Lisansın var mı? Var. <laughs> Yani yetki belgem var mı? Var. Literatür yazınca bu bir şey hakkındaki dünyadaki toplu yazılmış ne kadar ne varsa o anlamda kullanılıyor. Dünya literatürü şeklinde geçiyor. Bu konuda yazılmış bilgiler tamamı. Evet hocam. Şunu nedir?
Liva anlamı tugay, sancak.
Evet. Evet. Tugay'ı biliyoruz. Askeri bir birlik. Başında Tuğgeneral oluyor. İki tane alay birleşince Tugay oluşuyor. En az iki alayın birleşmesinden askeri birlik Tugay. Sancakta bir bayrak demekmiş. Genellikle askeri birliklere verilen üzeri yazı işlemeli, kenarları saçaklı, gönderli bayrak. Yani direğiyle, direkli bayrak demektir.
Bir de sancak şehri anlamında kullanılan şey var. Osmanlı'da kullanılan bir şey yer olarak. Evet. Sancaktan sonra liyakat, yararlılık, yaraşırlık. Laikten geliyor tabii bu. Öyle söyleyeyim. Laik, liyakat. Çünkü layık da anlamı aynı gibi. Liyakat sahibi. Oraya layık birisi gibi. Yani bu makama layık bir insan. O işi biliyor. Layıkıyla yapar. Aynı köklerden geliyor işte. Bu adama da liyaketli adam oluyor. Evet hocam. Şuna bakalım.
Lobi anlamı beklenek.
Evet. Bir binanın girişinde içeri girildiğinde ilk boşluk anlamı var. Otel, restoran gibi yerlerde oturup beklenecek yer. Bir de lobi yapma var. Çıkar amaçlı olarak belirli hedeflere ulaşmak amacıyla yapılan baskı. Bazı grupların yaptığı baskı. Evet hocam.
Lodos anlamı karayel.
Karayel, bak aynı şey olduğunu bilmiyordum ben hocam. Benim bildiğim lodos güneyden esiyor. Sıcak oluyor, sıcak esiyor. Neyse hava karayel diyebiliriz. Türkçesi karayel. Logo, simge yazı, belirtge demiş. İşte bazı şirketlerin, markaların kendine özgü şeyleri, şekilleri, yazı biçimleri markasının. Buyurun hocam.
Lojistik anlamı donanım.
Evet, donanım demiş. İnternette savaş sırasında ya da birlik yürüyüşteyken yiyecek içecek sağlama, sağlık, haberleşme hizmetleri, yol koşulları ve benzeri yönlerden desteklemek, yani destek sağlamak, bu ihtiyaçlarını sağlamak. Özel sektörde, iş dünyasında da depo faaliyetleridir. Tedarik sağlamaktır yani. İhtiyaçların sağlanması zamanında sağlanmasıdır. Lojistikte böyle hocam.
Lokanta anlamı aşevi.
Evet hocam. Aşevi diyeceğiz. Yemeğe de aş mı diyelim? Evet hocam. Lockout. İş kapatımı. Bunu işveren yapıyor. Grevin tersi yani. Grevde işçi çalışmıyorum diyor. Lockout'ta da patron ben zarar ediyorum. Kapatıyorum kepenk gidiyor. Değil mi?
Evet. İş yerini kapatıyor yani.
Evet. İşçiler de şaşırıyordur ya. Biz grev yapacaktık. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Yani.
Patron kendine gel. Evet.
Maddi anlamı özdeksel.
Evet. Özdek, madde. Aynı şey yani. Maddenin Türkçesi özdek. Maddi olunca özdek de özdeksel oluyor. İşte maddi Türkçe değil. Biz Türkçe özdeksel diyeceğiz. Evet. Maddi varlığı, özdeksel varlığı, maddiyatı, varlığı diyebileceğiz ona. Evet. Ne diyelim hocam? Mesela mağlup, yenik diyeceğiz. Türkçesi yenik. Şu hocam.
Mahcur anlamı kısıtlı.
Evet. Kısıtlı bu kendi başına reşit değil yani. Reşitle aynı şey. Yetkisi yok. Kanuni işlemlerde mesela yapmaya yetkisi yok. Kısıtlı demek. Mahcurun anlamı. Hocam.
Mahkeme anlamı yargılık.
Evet, yargılık. Mahkemeye gidiyorum. Yargıya gidiyorum. Yargıya gidiyorum. Aynı şey işte. Yargılık demiş mahkemeye. Tabii yargılık daha bireysel şey bölüm oluyor. Yargı deyince genel oluyor. Şu hocam.
Mahiyet anlamı iç yüz.
İç yüz, mahiyet iç yüz. İşin mahiyetini anladın mı? Mesela der kullanılır. Bu demek işin iç yüzünü anladınız mı? İç yüzü. Mahiyeti iç yüzü.
Mahzun anlamı tasalı, kaygılı.
Evet, çok mahzun görünüyorsun.
Çok kaygılı görünüyorsun.
Evet, mahzun, kaygılı, tasılı görünüyorsun. Evet. Makam mevki, orun.
Anlamı olun.
Pek kullanıldığını duymadık orunun da. Orun sahipleri. Orun sahipleri ilgilenmiyorlar.
Evet hocam. Makanizma.
Anlamı düzenek.
Düzenek. Yani bu en çok silah mekanizmasında duyuluyor. İşte onun kolu var. Silah mermi boşaltıp konan yeri. Kolu çekip bıraktınca kolun ileri gidip gelmesiyle mermi dolup boşalıyor. Çalışıyor mekanizma. Böyle bir düzenek işte. Anlamı Türkçesi. Tüfeğimin düzeneği çok güzel. Hocam.
Tüfeğimin düzeneği çok güzel.
Evet, iyi çalışıyor yani. Yani mekanizması demeyeceğiz. Düzeni diyeceğiz.
Evet.
Evet. Maktul. Maktul.
Maktul. Anlamı öldürülen.
Öldürülen. Bu da filmlerde rastlıyoruz. Maktul. Evet, evet. Makus.
Anlamı uğursuz.
Evet. Bu İnönü Savaşı'nda Atatürk herhalde İnönü'ye yazmıştı böyle bir şey. Siz orada yalnız düşmanı değil, bu milletin makus talihini de yendiniz. Yani artık başarılı olmaya yine başladık. Uğursuz talihini yendin diyor, değil mi?
Evet.
Evet, ben öyle hatırlıyorum. Herhalde doğrudur. Maliyete eder demiş. Yani bu işin maliyeti ne diyorsun? Ederine. Yani kaça çıkıyor bu iş? Eder. Maliyeti yüksek. Ederi yüksek. Evet hocam. Mamur. Mamur.
Mamur anlamı bayındır.
Evet, Türkçe'de bayındır deniyor buna. Bakımlı, güzel demek bayındır. Mamur da aynı anlamda. Türkçesi bayındır. Şehrimiz çok bayındır hocam. Yani bakımlı değil mi?
Bakımlı aynen.
Bakımlı, güzel. Maneviyata yürek gücü demiş.
Manipülasyon anlamı güdümleme.
Ama bu duyulan bir şey. İnsanları kendi bilgileri dışında ve istemedikleri bir duruma yönlendirmek ya da etkilemek denebiliyor. Yani yalan bilgiyle kendi amaçlarına doğru insanları kullanmak, yönlendirmek, manipüle etmek. Evet, güdümleme. Bir yere güdülüyor seni yalanla. Sonra insanlar o yana doğru hurra gidiyor. Manivela.
Anlamı kaldıraç.
Evet, kaldıraç. Aynı şey. Manivela da duyuyoruz. Demek ki kaldıraç demekmiş.
Manometre anlamı bası ölçer.
Evet, manometre bası ölçermiş. Mansiyon, övgü değerlik. Ya işte baş ödüllerden alamıyor ama veremiyoruz ama senin de eserin fena değil. Sana da övgü değer, övgüye değersin anlamında bir plaket, bir şey veriliyor. Buna mansiyon diyorlar. Tabii bize bir şey ifade etmiyor. Övgü değerlik.
Manşet. Anlamı üst başlık, kolluk.
Evet, bu gazetenin en üstündeki büyük yazılan başlık manşet deniyor. Biz buna ne diyeceğiz? Üst başlık. Başlık desen ama bu üst başlık deniyor.
Mantık. Anlamı sözge.
Evet. Sözgeli olmuş mu? Bu sözge.
Mantıklı olmuş mu?
<laughs> İnşallah tutar. Sözge. Çok sezgesiz adamsın ha.
Çok mantıksız adamsın.
Evet.
Manzum. Anlamı koşuklu.
Uyaklı değil mi hocam?
Evet.
Manzum eserler yazdı falan yani koşuklu, uyaklı eser yazdı. Hocam şuna bakalım.
Maraz. Anlamı saydırlık.
Maraz işte hastalık. Türkçe'ye sayrılık. Evet. Maraz, maraziye. Yalnız bu yerleşmiş bir sıkıntı gibi bir şey bu maraz değil mi hocam?
Evet.
Şey, bunun genel olarak vücudu sağlıksız anlamında değil mi?
Evet.
Maraz var bunda. Sürekli bir rahatsızlık. Demek ki sayrılı. Sayrılı, o adam sayrılı birisi. Böyle rahatsızlığı olan birisi. Evet, nereye bakalım? Marmelata ezme demiş değil mi hocam?
Evet.
Evet. Sen hangi ezmeyi seviyorsun hocam?
Ben salça ezmesini seviyorum.
Maşallah maşallah. Burada çilek ezmesi diyeceksin hocam. Marmelattan konuşuyorsun.
Ha evet.
<laughs> O da var yani, doğru. O da doğru cevap. Salça ezmesi.
Salça ezmesi evet.
Ama bir de onun ezme salatası var. Salata yapıyorlar. Antep usulü yine soğan, salça öyle bir şey.
Ha işte onu diyorum yani. Ha.
Ha o mu?
Evet tabii onu diyor.
He, tamam.
Soğan, salça, sarımsak.
Tamam. Ama burada reçel için, marmelat için ezme demiş. Buna da ezme diyeceğiz. Çilek ezmesi seviyorsun sen hocam, ben biliyorum. Değil mi?
İkisini de severim.
Vallahi inat ediyorsun hocam ya. <laughs> Allah Allah.
Çilek ezmesini de severim.
İyi. Maruzat.
Anlamı sunuş, diyecek.
Evet. Size bir maruzatım var. Size bir diyeceğim var demek arkadaşlar. Masaj.
Olma.
Ovma. Gel biraz ov beni. Ov beni. Şu omuzlarımı ov. Zaten kullanılıyor değil mi?
Yani.
Tamam, masajı hiç kullanmayalım artık. Mask.
Anlamı yüz kalıbı.
Yüz kalıbı. Evet. Yüzden kalıpmış maskın anlamı. Çıkarıyorlar öyle çamur mamur. Evet hocam. Süremizin sonuna geldik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.